Evet değerli kardeşlerim, merhabalar. Hoş geldiniz. Dersimizin bu kısmında L9 9. dersimizde tasarım desenleri, tasarım kalıpları, Design Patterns'tan bahsedeceğim. Tabii ki bir önceki dersimizde nelerin anlatıldığı hususunda Scrum'dan bahsettik, Extreme Programming'den bahsettik. Genel olarak plan odaklı tasarım geleneksel olarak bir yöntem olarak değerlendirilebileceğini ifade ettik. Ve yine Agile, çevik yazılım geliştirme yöntemlerinden Scrum, XP ve Kanban'dan sizlere bahsettim. Yine bu dersimizde değerli arkadaşlarım tasarım kalıplarına bir giriş yapacağız. Tasarım kalıpları malumunuz bizim dersimizin ana teması, ana başlığı. Öncelikli olarak tasarım kalıplarını ilk defa kim kullanmıştır diye bakacak olursak bir mimar olan Christopher Alexander tarafından kullanılmış değerli kardeşlerim. Tasarım kalıbı terimi ilk defa kendisi tarafından kullanılmış. Tabii ki kendisi tarihi eserlerde geçen ve birbirine benzeyen özelliklere desen adını vermiş. Ve yine bunu da aslında şöyle ifade etmiş. Benzer problemlerin çözümü için aynı amaca yönelik benzer problemlerin çözümü için kullanılan farklı çözümlerdeki benzerlikleri tanımlamak için pattern, desen, kalıp ifadesini kullanmış değerli arkadaşlar. Ve yine bunu Christopher Alexander'a göre tasarım kalıpları, tabi biz şu an artık yazılım tasarım kalıplarından bahsetmiyoruz şu aşamada. İlk defa kullanıldığı yerinden bahsediyoruz. İşte mimaride, gerçek dünyada, dış dünyada kullanım biçiminden bahsediyoruz şu an. İnsan bilimi, ırk biliminden ve mimari tabanlı olarak ortaya çıktığını ifade ediyor Christopher Alexander. Ve yine başka bir tanım olarak da aslında şunu bize ifade etmiş. Bir bağlamdaki, bir konteksteki, bir konuyla alakalı bir problemin, bir sorunun çözümü ya da bir çözüm yolu olarak ifade edilebilir. Pattern, tasarım kalıbı ifadesi Christopher Alexander'a göre gerçekten önemli. Bir defa gerçek yaşamdaki bir görmüş olduğu bir olguyu ne yapmış? Bize hem mimari anlamında, kendisi çünkü bir mimar, mimari olarak ne olduğunu ifade etmiş, tanımlamış, bir isim vermiş buna. Demiş ki bir desen demiş buna, bir tasarım deseni adını vermiş, tasarım kalıbı adını vermiş ve böylelikle de biz birazdan ifade edeceğim, bize de kullanabilme imkanı ortaya çıkmış değerli arkadaşlar.
Şimdi bir tasarım kalıbının dört temel unsuru vardır. Dört temel unsurdan oluşur bir tasarım kalıbı. Bir, tasarım kalıbının ismi vardır. İki, amacı vardır. Nasıl gerçekleştirileceği vardır. Ve yine bu ilk kısımları gerçekleştirilirken eğer kısıtlamalar varsa bunu tanımlayabileceğimiz, bir de dikkat edilmesi gereken kısıtlamalardan oluşur değerli kardeşlerim. Dört ana unsurdan oluşur bir tasarım kalıbı. Tabii şu an ekranda görmüş olduğunuz kapılar var. İşte dedik ki Christopher Alexander bir mimar idi. Diyelim ki çevremizde bulunan, şöyle tanımlamış. Each pattern describes a problem. Her bir kalıp, her bir tasarım kalıbı çevrenizde bulunan bir problemi tanımlar demiş. Ve bu problem de çevrenizde defalarca ortaya çıkar yaşadığınız ortam içerisinde. Ve daha sonrasında bu problemin çözümü için, bu problemin core'u, özü, çözüm problemi ise çevrenizde yine defalarca devam eder. Ama ikisi ne yapmaz? Birbirinin tamamen aynısı biçiminde olmaz. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz kapılar değerli kardeşlerim, hepsinin bir amacı var. Hepsinin bir oluşturulma biçimi var. Şöyle diyelim, hepsinin bir anahtarlama mekanizması var. Ve bu kapının işte diyelim ki bir mekanın dış dünya ile bağının kesilmesi olarak ne yapılabilir? Değerlendirilebilir. Çevrenizde milyonlarca defa oluşmuş, çok farklı tasarımlarda gerçekleştirilmiş bir problem ve bu problemin tanımı. İşte Christopher Alexander diyor ki bir tasarım deseni nedir? Çevrenizde tekrar tekrar ortaya çıkan bir problemin çözümünün özünü size açıklar. Ve bu çözümünün özü de yine birçok kullanıcı aynı çözümü birebir %100 aynısında yapmadan defalarca ne yapabilir? Tekrarlayabilir. İki kez aynı şekilde yapmadan milyonlarca kez kullanabileceğiniz şekilde tanımlar. O zaman şunu tekrar ifade edebilirim. Tasarım kalıbı, tasarım deseni bize neyi sağlar değerli kardeşler? Bir problemin çözüm yolunu sağlar. İşte diyelim ki şu kapıların neleri vardır? Menteşeleri vardır, sağlı sollu. İki tarafta bağlanabileceği artık ahşap olabilir, metal olabilir, daha farklı bir maddeden olabilir. Amacı ne? Giriş ile çıkış arasını kapatmak amacı var. Ve yine kullanım malzemesi yine değişiklik gösterilebilir. Tamamen ne değil? Biri diğerinin %100 aynısı değil. Farklı tasarımlar var. Artık bu amaç var ve bu farklı tasarımların her biri değerli kardeşlerim, yazılımcıların açısından bakacak olursak, bizim açımızdan bakacak olursak bir problemin çözümünü ana hatları belli, ne yapılacağı belli, yol haritası belli bir problemin çözümünde.
Ama sizler her biriniz kendi yazım ve kodlama biçiminize göre ekranda görmüş olduğunuz şekillerde farklı farklı öneriler ile, farklı farklı tasarımlar ile aynı amacı gerçekleştirebilirsiniz. Ama hepinizin kullandığı tasarım kalıbı aynı olabilir değerli arkadaşlar. Şimdi burada Christopher Alexander'dan Gang of Four'a geçiş yapalım. Şimdi Gang of Four, Eric, Richard, Ralph ve John'dan oluşan bu dörtlü, dört kafadar diyebiliriz. 1990'lı yıllarda, 90'da değerli arkadaşlarım ekranda görmüş olduğunuz kitabı ortaya çıkarmışlardır, yazmışlardır, yayınlamışlardır. Şimdi buradaki amaç şu. Christopher Alexander bir tasarım deseninden bahsetmiş. Bir problem çözme metodolojisinden, yönteminden bahsetmiş. Ve bu gerçek hayatta kullanılan, mevcut olan mimaride kullanılmış. Tamam da biz bunu yazılımda kullanabilir miyiz sorusuna cevap aramış bu dörtlü, bu dört kafadar, bu dört arkadaş. Ve yine bunun yazılım dünyasına bizim kullanacağımız, yazılım geliştirirken kullanabileceğimiz araçlarda nasıl bunu gerçekleştirebileceğimizi ne yapmışlar? Ortaya çıkarmışlar 1990'da. Ve yine bu kitabı oluştururken iki temel soru var. Bu kitabı bina eden, bu kitabın ortaya çıkmasında, gidişatında tamamen iki soru var. Bir, yazılımda tekrar tekrar meydana gelen ve aynı şekilde çözülebilecek problemler var mıydı? Hani Christopher Alexander şunu demişti: çevremizde olan bir amacın, bir problemin çözümü için sunulabilecek bir yol, bir problem, bir tasarım kalıbı, bir desen, bir yol olarak oluşturulmuştu. Fakat bu aynı biçimde biz bunu yazılım dünyasına uygulayabilir miyiz? Bunun örnekleri yazılımda var mıydı? Birinci sorusu, birinci temel soruları, bu kitabı oluşturmakta yola çıktıkları iki temel sorudan birincisi bu. İkincisi ise kalıplar bazında yazılımı tasarlamak. Tamam, bir yazılım gerçekleştireceksiniz ama belli tasarım kalıplarını kullanarak yazılımı tasarlamak ve bu kalıplar tanımlandıktan sonra ve bu kalıplara dayalı özel çözüm oluşturmak mümkün müydü? Yani özünde bu kitabı oluşturmada gerçek hayatta Christopher Alexander'ın tanımladığı desenleri yazılım dünyasında bunun karşılığı var mı? Ve yine tasarım kalıplarını kullanarak ikinci soru olarak Yazılımda tasarım kalıbı temelli, tabanlı bir sorunun çözümünü gerçekleştirmek mümkün müydü sorularına cevap aramışlar. Ve bu iki soru değerli kardeşlerim bize Design Patterns kitabının ortaya çıkmasına sebep olmuş değerli arkadaşlarım. Tabii ki mesela bu kitabın sağladıkları neler? Tasarım kalıplarıyla alakalı olarak bu kitabın bize sağladıkları bir defa bizim dersimizin başından beri ifade ettiğimiz Object Oriented Programming and Design, nesne tabanlı programlama ve tasarım konseptinin içerisinde yer alan abstraction, soyutlama, bilgi gizleme, kapsülleme, encapsulation, inheritance, kalıtım ve polimorfizm, çok biçimlilik konseptlerinin uygulanması tavsiye edilmiş. Bir defa tasarım kalıplarını etkin bir biçimde uygulayabilmeniz için değerli kardeşlerim ve yine bizim size hatırlattığımız, tekrar dersimizin başından beri ifade ettiğimiz nesneye yönelik yazılım mühendisliği konseptini tam anlamıyla tasarım kalıplarını etkin bir biçimde, istenilen biçimde uygulayabilmek adına ekranda görmüş olduğunuz şu 5 temel prensibi etkin bir biçimde öğrenip kullanabilmeniz gerekmekte. Yine Gang of Four'un kitabında değerli kardeşlerim, yazılım dünyasında var olan ve kullanılan, etkin bir biçimde kullanılan tasarım kalıplarının neler olduğu ile alakalı bir katalog oluşturulmuş. Ve daha öncesinde tamam Object Oriented Programming, Software Design Patterns, yazılım tasarım kalıpları artık oluşturulmuş ve öncesinde de bu kitabı ön plana çıkaran, önemli kılan Christopher Alexander'dan sonra Christopher Alexander'ın mimari ve insan bilimi, antropoloji için kullanmış olduğu pattern, desen konseptini, kavramını bu eserle beraber değerli kardeşlerim yazılım dünyasına uygulanmasını gerçekleştirilmiştir değerli arkadaşlar. Bundan dolayı çok önem arz eden bir kitaptır bizim için. Tabii ki yazılım tasarım kalıpları, tamam, Christopher Alexander'ın gerçek dünya için bahsetmiş olduğu desenlerden bahsettik. Gang of Four'un bu konsepti yazılım dünyasına uyguladığından bahsettik. Ve yine biz şu an ne yapacağız? Bunu biraz daha netleştireceğiz. Biraz daha somutlaştıracağız kendi zihnimizde. Yazılım tasarım kalıpları neden önemli yani? Niye kullanmalıyız bunu? Veyahut yazılım tasarım kalıplarını nasıl ifade edebilmeliyiz? Bize nasıl bir faydası olacaktır diye Tekrar bir bakalım. Bir defa şunu ifade ettik. Dedik ki yazılım dünyasında geliştirilen veyahut yazılım dünyasında karşılaştığınız bir problemin genel kabul gören yazılımcılar tarafından sürekli kullanılan çözümleridir diyebiliriz tasarım kalıplarına. Veyahut yazılım geliştirirken karşınıza çıkabilecek problemlerden tekrar tekrar ortaya çıkabilecek problemin bir yol haritasıdır. Bir çözüm planıdır değerli kardeşlerim. Kavramsal bir yol haritasıdır. Bir çözüm planıdır. Buna da blueprint olarak ifade edebiliriz değerli kardeşlerim. Tabii ki bunu tasarım kalıbı detaylı bir kod olarak düşünmeyiniz tasarım kalıbı. Tasarım kalıbı aynen bizim ifade ettiğimiz kapı örneklerinde olduğu gibi ana bir yol haritası çizer. Her bir yazılımcı özelde detaylı olarak yazması gereken kısmı kendisi yazar. Aynen kapı örneğinde farklı tasarımların ortaya çıkmasıyla beraber gördüğünüz bir yapı gibi. Dediğimiz gibi high level bir görüntüdür. Yüksek seviyeli bir metodolojidir, bir yoldur. Yazılımı nasıl gerçekleştirebileceğinizin ana hatlarını size verir. Detayları kimdedir? Detayları her birinizdedir, yazılımcılardır. Ve tabii ki buna göre de ana hatları belirledikten sonra her bir problemin doğasına uygun olarak customizable, özelleştirilebilir bir tarafı da bulunmaktadır tasarım kalıplarını değerli arkadaşlar. Biz derslerimizde, dersimizin bundan sonra geri kalan kısımlarında değerli kardeşler, tasarım kalıplarını Gang of Four'un ifade ettiği üzere 3 ana başlık altında bizim için paylaşmışlar. İşte bunlardan birincisi creational, oluşturucu tasarım kalıpları. İkinci grup, ikinci liste ise structural, yapısal tasarım kalıpları, isimlerini ekranda görüyorsunuz. Üçüncü grup ise değerli kardeşlerim behavioral, davranışsal tasarım kalıplarıdır. Dersimizin ilerleyen haftalarında bunların her birini, her bir kategoriyi teker teker açıklayacağız. Teker teker her biriyle alakalı örnekleri sizinle paylaşacağım ve projelerinize ve bundan sonraki yazılım dünyasında kullanabileceğiniz çok önemli birer yol haritası olarak bunların ne anlama geldiğini sizinle paylaşmaya çalışacağım değerli kardeşlerim. Öncesinde her bir kategoriyi kendi içerisinde bakalım.
Diyelim Abstract Factory, Builder, Factory Method, Prototype, Singleton. Bunlar neydi? Oluşturucu tasarım kalıplarıydı. Oluşturucu tasarım kalıpları ne ile ilgilenir sorusuna aslında burada cevap vermemiz lazım. Bir defa oluşturduğunuz nesnelerin, class'ların nasıl oluşturulacağıyla ilgili, nasıl nesnelerinin oluşturacağınız class'ların örneklerinin instantiation nasıl oluşturulacağıyla alakalı bir tasarım kalıbı grubudur. Ve yine burada değerli kardeşlerim, oluşturduğunuz nesneyi oluşturucu tasarım kalıbını kullanarak daha etkin bir biçimde kullanabilme adına ya da işte bir nesnenin kaç tane örneğini oluşturacaksın? Veyahut ihtiyacın olduğu zaman ihtiyacın olan nesneyi oluşturabilmek gerekiyor. Çünkü sonuçta biz memory'yi kullanıyoruz. Kaynaklarımız limitli. Ya unlimited bir dünyada yaşamıyoruz. Dolayısıyla ihtiyaca uygun ve dinamik olarak bunun gerçekleştirilebilmesi çok önem arz etmektedir değerli arkadaşlarım. Ve yine spesifik olarak değerli arkadaşlarım, hangi nesnelerin oluşturulması ve yine nasıl oluşturulması gerektiği ve nasıl örneklenmesinin, yani instantiation'ın nasıl ilk kullanıma hazırlanacağıyla ilgili tasarım kalıpları nerededir değerli kardeşler? Oluşturucu tasarım kalıplarının içerisinde yer almaktadır. Bunları detaylı tekrar her birine bakacağız. İkinci grup ise değerli kardeşler structural, yapısal, structure ve yapıdan kasıt şu. Aslında burada şöyle bir durum söz konusu. Sizler burada kompleks olan bir sistem oluşturacaksınız. Ve bunu birbiriyle ilgili parçaları ya da farklı olan parçaları bir araya getirip birbiriyle nasıl etkin bir biçimde kullanabileceğinizi yapısal tasarım kalıplarında göreceğiz. Yani esnek bir yapı, farklı class'ların bir araya getirilip beraber kullanılabilmesini nasıl gerçekleştirileceğine imkan sağlayan bir tasarım kalıbı grubudur değerli kardeşlerim. Tabii ki siz her birinde değişiklik yapmıyorsunuz. Sadece yeni class'ların, yani daha önceden mevcut olan oluşturduğunuz class'ların farklı bir biçimde bir araya getirilmesiyle beraber, ihtiyaca uygun olarak bir araya getirilmesiyle beraber bir esneklik oluşturuyorsunuz. Ve böylelikle bunun için ortaya çıkabilecek Karmaşık, kompleks yapıları elinizdeki mevcut yapılara göre ve bunların uygun bir biçimde bir araya getirilerek daha esnek bir biçimde genişletilebilir olmasını sağlayarak ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yazılım geliştiriyorsunuz. Tabii ki burada şu vardır değerli arkadaşlar. Yapısal tasarım kalıplarının amaçlarından biri şu. Diyelim ki siz projeniz ile alakalı karmaşık bir proje, yeni bir özellik istediğiniz zaman bu tasarım kalıpları yardımıyla işte dekoratördür, adaptördür, bridge'dir, facade, flyweight, composite, proxy, bunları her birine bakacağız. Ben büyük resmi vermeye çalışıyorum şu an. Ve yine bu tasarım kalıplarıyla beraber aslında spesifik olarak yeni eklenmesi gereken bir özelliği etkin bir biçimde ekleyebiliyorsunuz. Projenin geri kalan kısmıyla çatışmıyor, çakışmıyor. Hatırlarsanız dedik ki highly cohesive, loosely coupled olmasından bahsediyorduk projenin. Nesne tabanlı programlamada ekleyeceğiniz class'ın veyahut metodun tek bir göreve özelleşmesi ve bağlantılarının minimum olması konseptini biz burada çok etkin bir biçimde göreceğiz değerli arkadaşlarım. Karmaşık bir yapıyı özelleşmiş olan parçaların bir araya gelerek oluşturulmasıyla alakalı bir durum için yapısal tasarım kalıplarını kullanıyoruz değerli kardeşlerim. Yine abstraction, interface, inheritance ve implementation burada etkin bir biçimde kullanılıyor. Üçüncü başlık olarak burada davranışsal tasarım kalıplarına tekrar bakacak olursak, davranışsal tasarım kalıpları ise yazılım tasarım kalıplarının üçüncü kategorisi ve yine değerli kardeşler burada ön plana çıkan işler ise gerçekleştireceğiniz işlem, davranış. Ve siz burada amaç şu, oluşturduğunuz işte bu farklı chain of responsibility, command, interpreter ve diğerleri visitor'a kadar olan tasarım kalıplarıyla beraber siz gerçekleştirdiğiniz yapının mantığını, sistemini değiştirmeden spesifik olarak duruma göre uygun olan algoritmanın kullanılmasını sağlayabilirsiniz. Ve duruma uygun yöntemi burada kullandığınız zaman siz ne yapabilirsiniz? Neden davranışsal denmiş? Class yapısını değiştirmeden kullandığınız mimariyle beraber sizin burada eklemiş olduğunuz diyelim ki bir sıralama işlemi gerçekleştireceksin. Senin sıralama algoritmaları olarak quick sort'unda var, merge sort'unda var, Heap sort'un da var. Ama duruma, elindeki datanın durumuna, miktarına, boyutuna göre diyelim ki quick sort'u kullanman gerekmekte. Ve sen aslında sisteminde diğer algoritmaları da bu bünyede tutuyorsun. Ama burada uygun bir strateji burada veyahut uygun bir template, uygun bir yol seçmeye çalışıyorsun. Burada herhangi bir değişiklik yapmadan yapı içerisinde uygun olanı seçip kullanma, istenilen algoritmayı seçerek davranışı değiştirme durumu burada söz konusu olabiliyor. Ve yine bunların her birine de değerli arkadaşlarım, her bir seçeneğe baktığımız zaman bunu daha net bir biçimde anlayacaksınız. Daha net bir biçimde örneklerimizle beraber ilerleyen haftalarda bunu paylaşacağız değerli arkadaşlar. Yani soyut bir yapı oluşturuyorsunuz. Soyut bir class'ınız var. Ama spesifik somut neler var? Farklı davranışlar var. Farklı algoritmalar var. Burada uygun olan davranışı ne yapıyorsunuz? Seçiyorsunuz ve böylelikle sizin oluşturduğunuz tasarım kalıbıyla beraber kullanmış olduğunuz yapıda davranışı değiştirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Peki neden kullanmalıyız? Tamam, 3 sınıftan bahsettik. Yapısal, oluşturucu ve davranışsal olmak üzere 3 ana başlıktan bahsettik. Peki biz bu tasarım kalıplarını neden kullanmalıyız? Bir defa bir problemin çözümünde genel, kabul gören değerli kardeşlerim, yaygın, etkin bir biçimde kullanılan bir yöntemi neden siz kullanmayasınız? Yani tekerleği yeniden icat etmeye gerek var mı? Yok. Yok. Yol haritanız belli, ne yapacağınız belli, tasarlanmış. Ana haritanız, ana yolunuz belli, tasarı var, plan var. Siz kendi özel probleminize mevcut olan bir tasarım kalıbını ne yapacaksınız? Uygulayacaksınız, kullanacaksınız. Başka? Reusability. Tekrar kullanılabilen kod yazmaya imkan sağlıyor tasarım kalıpları. Neden? Çünkü bizim bahsettiğimiz tamamen abstraction, information hiding, polymorphism, kapsülleme ve bilgi gizleme konseptleri üzerine, bu 5 temel konsept üzerine bina edildiği için yazmış olduğunuz kodu tekrar tekrar kullanabiliyorsunuz. İşte inheritance'la beraber üst sınıftaki bir özelliği devralabiliyorsunuz. Tekrar yazmanız gerekiyorsa polimorfizmi gerçekleştiriyorsunuz. Başka bir takımınız var, proje ekibiniz var, proje grubunuz var. Ve böylelikle değerli kardeşlerim, siz aslında tasarım kalıplarıyla beraber grup içerisinde bir terminoloji oluşturuyorsunuz. Yani işte şunu diyorsunuz, dekoratörü kullandık, bridge'i kullandık, chain of responsibility'yi kullandık dediğiniz zaman artık zihinlerde o ekip kullandığınız yazılım geliştiriciler arasında neyi sağlıyorsunuz? Bir terminoloji, ortak kullanılan bir dil oluşturmuş oluyorsunuz arkadaşlar.
Başka, problem çözümüne üst düzey bir bakış açısı gerektiriyor. Yani diyelim ki bir class oluşturacaksınız. Class içerisindeki nesnelerin tek bir class'ı kullanmasını istiyorsanız ya da bunu işte eş zamanlı olarak kullanmanız da gerekebilir. Tek bir örneğinin oluşturulmasını istiyorsanız işte diyorsunuz ben burada singleton'ı kullandım. Singleton'ı kullandım dediğin zaman hem ortak bir terminoloji var hem üst bir bakış açısı var. Daha sonrasında problemi yüksek seviyeli olarak görüp çözümünü tamamlayıp daha sonrasında detaylı olarak ne yapılabilir değerli kardeşlerim? Detaylı olarak problemin içeriğine, alana göre, çözülmesi gereken probleme göre bakılabilir. Başka, nesne tabanlı programlama konseptine uygun modüler bir yapı olduğu için tamamen oluşturduğunuz tasarım kalıplarında nesne tabanlı programlamanın sağlamış olduğu kavramlar etkin kullanıldığı için değişiklikler, değişim isteklerine daha iyi bir biçimde cevap verebilmekte. Çünkü yazmış olduğunuz kod tamamen bir probleme odaklanmış. Class bir probleme odaklanmış. Diğer class'larla ve nesnelerle, metotlarla olan ilişkisi minimize edilmiş. Dolayısıyla değişim isteklerine daha uygun bir yazılım ortaya çıkmış oluyor değerli arkadaşlarım, tasarım kalıplarıyla beraber. Başka, bakımı uzun süreli ve sürdürülebilir bir yapı, bir yazılım ortaya çıkmasına neden olur. Neden? Çünkü sen yazılımı gerçekleştirilirken nesne konseptini kullandın. Tasarım kalıbının sana sunmuş olduğu plana göre hareket ettin ve böylelikle yol haritan belli oldu. Yazılımın kendi içerisindeki hata bulma oranı ne oldu? Düştü. Nesne konseptini kullandın. Birbiriyle ilişkili olan class'ların sayısını minimize ettin. Böylelikle bakımı daha kolay ve uzun süreli kullanılabilen bir yazılım geliştirmiş oldun değerli arkadaşım. Gerçekten çok önemli bir konsept dedim değerli kardeşler. Burada benim size tavsiye edeceğim kaynaklar mutlaka her birinizin elinin altında olsun. Design Patterns Explained kitabı var. İlk kitap Alan Shalloway'in kitabı. Kesinlikle tavsiye ederim. Yine ben de ekran başka Java Design Patterns isimli kitap var. Ücretsizdir. Web'ten indirebilirsiniz. Design Patterns kitabına yine erişebilirsiniz. Ve yine şurada sizinle paylaşmış olduğum özellikle değerli arkadaşlar sourcemaking.com çok önemli.
Burada benim anlatacağım bütün tasarım kalıplarına erişebilirsiniz. objectorienteddesign.com'a bakabilirsiniz. geeksforgeeks.org bu anlamda tasarım kalıpları anlamında çok iyi. burakşenyurt.com var. Bunu da tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel anlatılmış. blackwasp.co.uk, Gang of Four Patterns bu kitapta tanımlı olan tasarım kalıplarını birebir incelemiş, sizinle paylaşmış. Ama tabii ki bu alanda gerçekten kaynak çok fazla. Buradaki sayfalardaki mevcut olan tasarım kalıplarını incelemişimdir arkadaşlar, bu kitaptakileri. Bunları kesinlikle tavsiye ederim. Ama bunun haricinde de birçok kaynakta yine tasarım kalıplarından bahsedilmiş olabilir. Bunlar hepsi değil. Çok popüler olduğu için çok fazla bu konuda kaynak olabilir. Ama öncelikli olarak bir tasarım kalıbıyla alakalı eğer zihninize takılan bir şey oldu mu, bir husus oldu mu, öncelikli olarak bakmanız gereken sayfaları ekranda sizinle paylaşmış oldum. Bu kaynakları kendim de kontrol ettim. Mevcut olan kitaplardaki değerli arkadaşlarım tasarım kalıplarının anlatım biçimi, örnekleri gerçekten güzel. Hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.